Değerli takipçilerimiz, sizi yeni bir Haftanın Notu programından selamlıyorum. Çevrede çocuklar oynuyor, hava güzel. Umarım çocuk sesinden rahatsız olmazsınız. Bugün bir rahat bir sohbet kıvamında kısa bir program çekeceğim. Anekdotlar şeklinde, fakat konu çok ağır, malum haliniz. Yani Türkiye'de artık anayasamız ayaklar altında, halk iradesi tamamıyla göstermelik bir zorla yapılan fake, kandırmaca bir seçime dönüşmüş durumda. Dünya konjüktürü tamamıyla pragmatizme ve çıkarcılığa saplanmış durumda ve Erdoğan rejimini sıkıştıracak bir açıklama bile artık almak neredeyse imkansız hale geliyor. Muhalefet darmadağın edilmiş durumda ve bir ortak bir direniş hattı olmuyor. Bu konuya gireceğim biraz sonra. Fakat malum haliniz 6-7 Eylül 1955 yılında Rumların varlıklarını, mallarını, mülklerini yağmalamak üzere bir istihbarat proje operasyonu yapılmıştı Türkiye'de. Atatürk'ün evinin Selanik'te yakıldığı yalanı yayılarak Türkiye'de Rumların bütün varlıkları yok edilmiş, el konulmuş ve Türklere, Müslümanlara, CHP'lilere dağıtılmıştı. Daha öncesinde de 1940'larda da biliyorsunuz varlık vergisi konularak tırnak içinde azınlıkların bütün servetlerine konulmuş. Yine o zaman Türklere, Müslümanlara devredilmişti. Bu adaletsizlikleri biz başkalarına yapınca, hele bir de devletimiz yapınca keyiften yiyemiyoruz tabii. Şimdi bu bağlamda bir anekdot paylaşmak istiyorum. Bu Selanik'te Atatürk'ün evinin yakılması provokasyonuna benzer bir provokasyonla tahmin edersiniz ki şu sıralarda Recep Tayyip Erdoğan rejiminin çok ihtiyacı var. Elinden gelirse Türkiye'de dikkatleri dağıtmak, Türkiye'yi bir olağanüstü hal rejimine doğrudan sokmak, hukuku fiilen askıya aldığı hukuku bir OHAL rejimiyle tamamıyla askıya almak için her türlü fırsatı kullanmak isteyeceğini düşünebiliriz. Yunanistan da Türkiye'nin gündemi saptırmak için kullanılacağı malzemelerden biridir. Kıbrıs bu malzemelerden biridir. Sözde Kürt sorunu, işte Kürt sorunu var tabii de hani rejimin diliyle konuşmak istemediğim için söylüyorum. Dolayısıyla bunlar Türkiye'nin gündemini bir gecede alt üst edip rejimin katliamlarını, rejimin hukuku anayasa ayakları altına alması için kullanabileceği muazzam argümanlar biliyorsunuz. Şimdi buna benzer bir provokasyon denemesi bana göre geçen birkaç gün önce oldu. Tam da o 5-6-7 Eylül olaylarının gündemine girdiği bir konjüktürde, tesadüfe bakın.
Yunanistan'ın Adriyatik Denizi'nde biliyorsunuz bir Korfu Adası var. Büyükçe bir ada, tarihi de bir adadır. Oldukça da güzel bir adadır. Ben gittim. Türkler de oluk oluk gidiyor. Özel jetlerin biri iniyor, biri kalkıyor. Secdeli dincilerin, haramzadelerinin gözlerden uzak günah işleme, servetlerini lüks ve debdebe içinde yemeleri için buldukları iyi bir destinasyondur Korfu Adası. Korfu Adası'nda geçenlerde Avustralya vatandaşı ama Türk asıllı, muhtemelen çifte vatandaştır o kişi, bilemiyorum. Korfu Adası'nın en meşhur yerinde, turistlerin en çok kaynadığı bir yerde, çok popüler bir lokasyonda bir bayrak direğine tırmanarak Yunan bayrağını aşağıya alıp cebine koydu ve yakalandı orada. Bu hareketi tahmin edin, Türkiye'de bir turist bir bayrak direğine çıksa, Türk bayrağını indirse o turistin başına neler o gelir? Orada yatırırlar, sırayla önce bir ırzına geçerler, sonra da parça pinçik ederler, kolunu, bacağını, organlarının her birini bir köşe başına da leş olarak ortalığa atarlar. Kayseri'deki bir turistin balkon demirliklerine İngiliz bayrağı olan havlusunu astığı için Kayserilerin boş beleş milliyetçilikleriyle o otele saldırdıklarını biliyoruz. Fakat Yunanlar öyle yapmadılar. Demek ki tarihi bir hafızaları var. Bu kişiyi karakola götürdüler. O da demiş ki ben <laughs> bayrak merakım var. Bu bayrağı hatıra olarak almak istedim. Halbuki her taraf turist dükkanı dolu. Her taraftan bir bayrak alınabilir. Tabii ki olay öyle değil. Bana göre Türk istihbaratı bekledi ki o Türk turist orada paramparça edilsin, öldürülsün ve bu olay escalate edilsin. Bu tarafta da millet Yunanlıların varlıklarına hala bir yerde bir şey kalmışsa saldırıp burada büyük zararlar versin ve Türkiye ile Yunanistan beklenmedik bir siyasi gerilime girsin diye ben onun bir MİT operasyonu olduğunu düşünüyorum, bir provokasyon olduğunu düşünüyorum. Fakat Türkiye ile ilişkilerde oldukça tecrübeli olan Yunan otoritelerinin bu gaza gelmeden, o turistin hiçbir zarar verilmeden o Türkiye olayı kapattılar. Yani buna dikkat etmek lazım. Rejimin provokasyonlarının biri biter, birisi başlar. Devlet ağzıyla icra edilen her şeye, hani her tuzu görünce hıyar alıp o devletin arkasından koşmamak lazım. Bunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi ikinci bir not, haftanın notu olarak böyle serbest vezinde sizinle paylaşacağım. Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde akademisyenlik yapan Profesör Doktor Aylin Ataay adlı bir hanımefendi Ekrem İmamoğlu ile aynı statüde diplomasının geçerliliğinin iptal edilmesi nedeniyle ki bir 30 civarında kişiydi bunlar. Biliyorsunuz profesörlüğü diploması iptal olunca profesörlüğü de Türkiye'de iptal edilmiş oldu. Ve 50 yaşlarında Sorbonne Üniversitesi'nden doktorası olan bu hanımefendi hayatının en verimli aşamasında, en olgun aşamasında 50'li yaşlarda emeklilik istemek zorunda kaldı. Fransa'nın Sorbonne Üniversitesi ünlüdür. Orada doktora yapmak öyle her baba yiğidin harcı değildir. Bu hanımefendi orada doktorası var. Tabii ki Fransa doktorasını iptal etmedi. Doktorası iptal edilmemiş bir kişinin profesörlüğünü kimse iptal edemez. Ama hukuk ayaklar altına alınca böyle olur. Fakat bu vesileyle bir şey söylemek isterim. Bu hanımefendiye herkes sahip çıkmaya çalıştı. Haklı olarak sahip çıkmaya çalıştı. Çıkılmalı da doğrusunu isterseniz. Peki bu hanım gibi bir yaklaşık üniversiteden toplamda 10 bine yakın akademisyen ihraç edildi. Onlardan birisi de bu fakirdir. Ben de birkaç dil konuşurum. Ben de doktoramı yurt dışında yaptım. Ben de 3 kıtada, 4 kıtada hatta söyleyeyim size, Japonya, Amerika, şimdi Almanya ve daha önce de işte 3 kıtanın buluştuğu yerde Türkiye'de akademisyenlik yaptım. Benim de makalelerim var. Benim de birikimim var. Ben de profesörüm ama bana sıra geldiğinde kimsenin ağzı açılmadı. Binlerce insana sıra geldiğinde kimsenin, yani bu hanımefendinin özelliği herhalde birazcık beyaz Türklerden olması nedeniyle oldu. 10 bin tane kimsesiz Anadolu çocuğu taşradan gelmiş, aç susuz gecesini gündüzüne katarak okumuş, bizim gibi idealist insanlara kıyılırken ne o CHP ortalıktaydı, ne Özgür Özel ortalıktaydı, ne de sol Türkiye'nin sol cenahlarından doğru dürüst sesler çıktı. Hukuka kimse sahip çıkılmadı. Şimdi dolayısıyla canı yananımızın adalet talebinde bulunması da inandırıcı gelmiyor o yüzden. Burada programlarımızda hatırlayacaksınız, çeşitli anketlerden sürekli örnekler verirdik. Anketlerde ekonomi ve ekonomiyle ilişkili konular biliyorsunuz, işte hayat pahalılığıdır, işsizliktir, gelir dağılımı adaletsizliğidir gibi konularda halkın şikayeti %80, %90'lara varırken aynı halkın adaletsizlikten şikayetinin olmadığını görüyorduk biz burada. Ne hazin değil mi? Ne hazin değil mi? Adaletle rızık arasında, adaletle insan onur ve haysiyeti arasındaki ilişkiyi kuramamış bir ön insan topluluğundan ibaretiz.
Hiç okumuş mokumuş yok, CHP'li sağcı solcu demeyin. Türkiye'nin kumaşı bir ön insan düzeyinde. Adalete, düşmanıma da adalet gerekir. Düşmanım da adil yargılanmalıdır diyecek standartlar noktasında ele aldığımızda Türkiye'nin toplumunun ortalaması bir ön insan, primitif insan düzeyinde. Adaletle insanlık, onur, haysiyet, ekmek, iş, aş arasında ilişki kurmayı beceremeyen bir zavallı topluluk. Şimdi evet, yani dolayısıyla şimdi orman yanıyor. Orman yanarken ormandaki tüm hayvanlar birbirine saldırmayı bırakıp tek yönde koşuyorsa orman yanıyor demektir derler. Fakat biz böyle bir durumda bile ormanımız yanıyor mu? Yanıyor. Canımız yanıyor mu? Yanıyor. Geleceğimiz yanıyor mu? Yakılıyor mu? Yakılıyor. Çocuklarımızın istikbali yok ediliyor mu? Ediliyor mu? Peki böyle bir ortamda bari birbirimizle didişmeyi bırakıp da ortak tahribat üzerinde mutabık kalabiliyor muyuz? Hayır, kalamıyoruz. Bu bizim en büyük sıkıntımız maalesef. Şimdi düşünün, bir CHP var. İşte şimdi testerenin altında dilim dilim doğranıyor. Dünyadan ses yok, Türkiye'den ses yok. Muhalefet partilerinin orada olmasını beklersiniz. Hiçbiri orada yok. En enteresanı da ne biliyor musunuz? Kürtlere her türlü zulüm yapılırken bu CHP devletin zihniyeti ya, Kürtlere yapılan zulümlere CHP'nin otomatik desteği olur ya, rejim partisi CHP'nin. Dolayısıyla o zaman CHP'yi hukuku savunurken görememiştik. Ve şimdi çok enteresan bir kurguyla sözde Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu kurdular. Yani kısaca APO'ya özgürlük, bağımsız Kürdistan'ın kurulması, bunun karşılığında Kürtlerin reyini cebe indirip Cumhurbaşkanlığında kalıcı olma projesi Erdoğan'ın. Bunu böyle yaparak Kürtleri demokrasi mücadelesinin sokaklarda verilmesi gereken en kritik dönemde ayrıştırdı, pasifize etti, bir kenara çekti Erdoğan. Bakın şimdi CHP'yi yok ediyorlar ve onlarca belediyesine kayyum atanmış, vekillerinin dokunulmazlıkları kaldırılmış, her türlü zulme uğramış, şehirleri bombalanarak yıkılmış, Gazze'de İsrail'in yaptıklarına benzer şeylere maruz kalmış Kürtler şimdi Erdoğan'dan, Devlet Bahçeli'den, Siyonizm ve Amerikan emperyalizminden özgürlük bekledikleri için şimdi CHP dilim dilim doğranırken ortalıkta yoklar.
Kültürümüze bakar mısınız? Erdoğan'ın bu aradaki başarısına bakar mısınız? CHP ona susmuştu. Şimdi Kürtler bu komisyonda, şimdi bugün itibariyle bu komisyonun tamamen dağıtılması lazım. Hemen bütün partilerin çekilmesi lazım oradan. Erdoğan'ı baş başa MHP ile birlikte, Hüdapar'la birlikte o komisyonda baş başa bırakmaları lazım. Ama kendilerine uzatılan bir havuç peşinde giderken çok daha büyük gelecekleri yok ediliyor. Şimdi bu CHP'den söz açılmışken bu vekillerin dokunulmazlığını kaldırtan partinin adı nedir Türkiye'de? Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'si. Tamamıyla yasalara aykırı olmasına rağmen 2,5 milyon civarındaki imzasız, mühürsüz reyi kağıdını kabul, pusulasını kabul edilmesine itiraz etmeyen, buna direnmeyen Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'si tek adam rejiminin kurulmasının da önünü açmış oldu. Dahası belediyelere, halkın seçtiği belediyeleri Recep Tayyip Erdoğan dönüp geri almak için bir yasa çıkardı. Ve bu kayyum atamalarının önünü açtı. CHP bu yasayı Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı. Sadece bir maddesini taşımadı. O maddesi de terörle iltisaklıysa bu belediyelere biz kayyum atayabiliriz diye CHP o maddeyi çıkarttı, onu götürmedi Anayasa Mahkemesi'ne, bunu yapsın Erdoğan diye. Çünkü o zaman Kürtlere yapılacaktı ya, öyle bekleniyordu ya. Şimdi aynı maddelerle, uyduruk kaydırık gerekçelerle, gizli tanık beyanlarıyla, sıfır delille ya yolsuzluklardan kayyum atıyor ya da terörden dolayı kayyum atıyor ve demokrasiyi yok ediyorlar. Keza 15 Temmuz kumpasında Recep Tayyip Erdoğan'ın organize ettiği 15 Temmuz darbe tiyatrosunda CHP arkasına katıldı. Takılıp Yeni Kapı'ya gidip adeta darbenin kutlamasını, sivil darbenin kutlamasını yaptılar. Bu Türkiye'nin girdiği alacakaranlık kuşağının sonunun nere varacağını ve kendileri için de bütün milletimiz için de ne ifade edeceğini oturup düşünmediler. Keza Özgür Özel kendi ifade ediyor. Diyor ki biz Avrupa'ya gittik, Sosyalist Enternasyonel'e, Sosyal Demokrat Partilere gittik. Erdoğan'ın bu darbeyi yapmakta haklı olduğunu, bu da bir darbe, daha doğrusu bir darbe kalkışması oluştuğunu, Erdoğan'ın bu darbe kalkışmasını engellediğini ve Türk demokrasisini kurtardığını, tecavüzcü Coşkun, Türk demokrasisini kurtardığını anlatmaya gitmiş. Ne zaman bunları Özgür Özel'den öğreniyoruz? Şimdi öğreniyoruz. Siz FETÖ dediklerinize, FETÖ mührü yaptı, bastıklarınızın canlarını, mallarını, kanları, çocukları, kızları, Hepsi size helaldir. Ne yaparsanız yapın ama bize yapmamanız şartıyla biz sizi gideceğiz, dünyaya anlatacağız haklısınız diye. Şimdi o kılıcın iki tarafı da kesiyor. Bumerang döndü. CHP'yi vurdu. Çünkü CHP'nin devletin ideolojisiyle kafası şekillenmiş, demokrasi, insan onur ve haysiyetiyle arasında dağlar kadar sıkıntı olan CHP maalesef şimdi o bumerangın gelip kendisine saplandığını görüyor. Açıkçası Türkiye Barolar Birliği diye bir yer var. Bakın şu an CHP'nin İstanbul'una kayyum atanmasına karşı Barolar Birliği'nden aktif direniş görüyoruz. Açıklamalar üst üste geliyor. Doğrusu da bu yapılmalıdır. Peki o Barolar Birliği'nin Türkiye'de yakın çevresiyle birlikte 2 milyona yakın insanı etkileyecek yüz binlerce KHK'lıyla, kanun hükmünde kararnameyle ihraç edilenlerle ilgili Türkiye Barolar Birliği'nin bir tek açıklamasını duyabiliyor muyuz? Duyamıyoruz. Daha AİHM geçen hafta AİHM tarihinde emsali görülmemiş bir şekilde 1000 kişiyi daha hak ihlalleriyle hükümete bildirdi. Gereğini yapın diye, savunun diye değil. Süreç bitti, gereğini yapın diye toplam 6.000 kişiye ulaştı. 6.000 kişiye. Avrupa'nın tarihinde görülmeyecek kadar bir kınamayı tek bir dosyada Türkiye'nin aleyhine olarak AİHM açıkladı. Ve bütün bunlara rağmen şu kıyımlar Türkiye'nin Barolar Birliği'nin gündemine giremiyor. Osman Kavala girebiliyor. Selahattin Demirtaş girebiliyor. Girebilsin tabii ki. Girmeli zaten. Peki bu yüz binlerce KHK'lının hukuku hiçe sayılarak o hal ortamında boş kararnamelere isimleri, listeleri istihbarat ispiyonculuklarıyla yazılarak benim gibi ihraç edilmiş, yaptıklarının hiçbiri suç olmayan anayasal haklarımızı kullandığımız için ben sizi idari kararla atıyorum, yargılamıyorum. Atmaya karar verdim, atıyorum denmiş olmasına bu Barolar Birliği'nin bir söyleyeceği söz yok mudur? Ve olmamaya da devam etmektedir. Bunları niye söylüyorum? Çünkü bunlar bizim geleceğimizi karartan toplumsal dokumuzun göstergeleri. Şimdi sevgili takipçilerimiz, bundan sonrasıyla ilgili olarak bir takım şeyler söylemek lazım. Bir ekonomist olarak şunu da yine bu haftanın serbest konusu olarak paylaşmak istiyorum. Şimdi bu Erdoğan'ın elindeki inşaata, arsaya, gayrimenkule dayalı Bununla ilişkili olarak turizme dayalı elindeki bu modelden başka hiçbir ekonomik modeli yok. O yüzden de modelinde inanılmaz kırılganlıklar kontrol dışına çıkıyor. Geçenlerde çok hoşuma giden bir istatistik yayınlandı. O da şöyle bir veri. Ülkelerin sefalet endeksi diye bir endeks var. Daha önceleri bu sefalet endeksi işsizlik artı enflasyonun toplamından oluşuyordu. Bunu bir geliştirilmiş versiyonuyla hesaplama yapmışlar. Bu daha da hoşuma gitti. Yani işsizlik kötü bir veridir. Sefalete katkıda bulunan bir şeydir. Doğru mu? Doğru. Hayat pahalılığı da kötüdür. Sefalete katkıda bulunan bir şeydir. Doğru mu? Bunları toplamak mantıklı. Ama faiz nedir? Faiz buraya bir parametre olarak girmeli değil midir? Bir gelir dağılımının bu kadar bozulduğu ülkede bir avuç rantçıya ülkenin bütün kaynakları faiz olarak giderken, onları sübvansiyonlarla kurtarılırken, tekrar dönüp onlardan borç alınırken, bu borcun faizi de o kesime, aynı kesime döndürülüp döndürülüp aktarılırken, dolayısıyla bu faiz, oraya giden faiz ne demektir? Yatırımlardan, sosyal harcamalardan, eğitimden, sağlıktan kısılıyor demektir. Çünkü faiz kalemine gitmek zorunda kalıyor sınırlı kaynaklar. Dolayısıyla buraya faizi de koymuşlar. Enflasyon artı işsizlik artı faiz, 3 günah keçisi. Bunları topluyorlar. Bir de diyorlar ki burada bir olumlu bir şey var. Onu da bundan düşürelim, çıkartalım. Bu da büyüme rakamları. İşte enflasyonu, işsizliği ve faizi topluyorlar. Büyüme güzel bir şey ya, milli gelir artıyor, istihdama katkıda bulunucu bir gelişme. Onu da bu kötü listeden çıkartıyorlar. Ve buna göre yapıldığı zaman Dünya Sefalet Endeksinde sıkı durun. Şimdi size yansıtayım da tabloyu ekrana. Bakınız, en sefil 10 ülke var burada. Birinci sırada kuraklık ve iç savaşın içerisinde yanıp yıkılan Sudan, ikinci sırada Arjantin, üçüncü sırada işte görüyorsunuz iç savaşın içerisindeki darmaduman olmuş Suriye var. Dördüncü sırada yıllardan beri İsrail ve Müslüman kardeşlerimiz Suudların bomba yağmuru altında şehirleri yanmış, yıkılmış Yemen var. Ve beşinci sırada sizin reisin, ümmetin halifesinin Türkiye'si var. Bakın altıncı sırada Venezuela, yedinci sırada Zimbabwe, yok bir devlet Lübnan, Malawi, Esvatini diye bir ülke var. 10 ülke, Türkiye 5. sırada. Yakında Arjantin bir alta düşecek buradan ve Türkiye ilk 4'te bir ülke olacak. Yıkık bir ülke. Yıkık bir ülke. 3 tane İHA SİHA göstererek bilgisayar oyunları üzerinden uçağımız kalktı, gemimiz gitti bilmem ne oyunlarıyla propaganda manyağı yapılan bir ülkede, çocukların aç okula gittiği bir ülkede, sefalet endeksinde dünyanın iç savaş, kuraklık, yokluk iç iklimindeki en rezil durumdaki ülkelerinin içine girmiş bir ülke size bırakmışlar. Böyle olunca da ne olur arkadaşlar, sevgili takipçilerimiz, bu modelden, diktatörlükten başka bir şey çıkmaz. Bu programı burada kesmek istiyorum ama haftaya bu programa bambaşka bir açıdan bu programı lütfen unutmayınız. Haftaya özel olarak bu salı gününe tahsis ederek haftanın notuna çok enteresan yerden bu mantıkla devam etmek istiyorum. Bir başka programda daha görüşmek üzere. Sizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın.